Herkese merhabalar. Şimdi size hepimizin problem olarak gördüğü birkaç basit gıda hareketi göstermek istiyorum. Bu hareketi gün içerisinde istediğiniz her dakika yapabilirsiniz. Şimdi dilerseniz gıda hareketlerimize başlayalım. Öncelikle ellerimizi göğsümüze yerleştiriyoruz. Omurgamızı dik tutuyoruz. Nefes alışverişimiz kendi tempomuzda oluyor. Başımızı kaldırıyoruz ve çenemizi öne çıkarıyoruz. Omuzlarınız rahat olsun. Şimdi çok fazla dönmeden, boynu zorlamadan sadece kısacık hafif bir stretch hissederek kırk beş derecelik açıyla sağımıza dönüp aynı hareketi yapalım. Şimdi aynı şekilde diğer taraf. Şimdi aynı hareketin dilin duruşuyla beraber de devam ettirebiliriz. Aynı hareketi bu sefer dilimiz üst dudağımıza değerek yapıyoruz. Şimdi kırk beş derecelik açıyla sağa dönüyoruz.
Sola dönüyoruz. Evet, bu hareketi gün içerisinde yapabilirsiniz. Bu arada şuna da değinmek istiyorum. Gün içerisinde dilin duruşumuz, duruşunun nasıl olduğunu fark etmenizi istiyorum. Diliniz eğer üst damağınıza değiyorsa dilinizin duruşu doğrudur. Fakat dilinizi aşağı doğru bırakıyorsanız bu hem çene sorununuzun olduğunu gösteriyor hem de dilimizin yanlış durumda durduğunu gösteriyor. Gün içerisinde bu farkındalığına eriştikten sonra yüz yogasıyla beraber dilimizin duruşuna daha fazla dikkat ediyoruz ve dilimizin duruşunun gün içerisinde üst damağa değdiğine daha dikkat etmeye başlıyoruz. Bu hareketi gün içerisinde dediğim gibi yapabilirsiniz. Gerçekten etkili olduğunu göreceksiniz. O gerginliği zaten yaptıktan sonra da hissedeceksiniz. Sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.